İyi akşamlar, hoş geldiniz hepiniz. Ben Barış Mucur, elli yaşındayım. Eşimin ankilozan spondilit, iltihaplı eklem romatizması hastalığı, dünyada tedavisi olmayan bir hastalık. Onunla ilgili başlamıştım, ona kullanmıştık. Ee, dokuz ay sonra bir doktora gidelim, muayene yaptıralım e, diye sonucu o zaman anladık. Ama biz tedavi olmak için değil, çünkü hani bant bizi tedavi etmez. Sadece belki bir parça rahatlatır diye yola çıktık. Bir buçuk ay sonra ilaçları kendi inisiyatifimizle bıraktık. Kortizon kullanıyordu, salazopyrin kullanıyordu, dikloron kullanıyordu. Ee, çok zararlı olduğunu biliyorum. Bir buçuk ay sonra dedim ki ilaçları bırakalım. Acaba böyle rahatlayacaksan, bu kadar fayda alacaksan ilaçsız en azından kullanmaya devam edelim. İlaçsız da kullandık. Çok güzel, memnun kaldık. Söz verdim eşime, bir ömür boyunca sana dedim bu bantlardan alacağım. Yeter ki dedim böyle mutlu, keyifli ol. Çünkü e, ayda bir iki kere kilitleniyordu. Kas gevşetici, ağrı kesici iğne vurduruyorduk. Acile gidiyorduk. İlaçları kullanıyordu. Yine de mutsuzdu, keyifsizdi, çok böyle e, sıkıntılı ömür geçiyordu. Böyle mutlu bir şekilde olunca dedim sana söz veriyorum, bir ömür boyunca sana bu ilaçları bantlardan alacağım. E, dokuz ay sonra bir doktora gidelim dedik. Ne durumdayız? Bir doktorun ağzından duyalım dedik. Doktor tahlillerimizi yaptıktan sonra çok şaşırdı. Yani üç aydan üç aya kontrole gelmemiz gerekirken bize bir yıl sonra gelin. Şu anda C R P'niz iki nokta bire düşmüş. beşe kadar normal. Ee, kan değerlerinizde olması gereken sağlıklı insanların kan değerlerine haline gelmiş. Ee, üç aydan üç aya kontrole gelmenize gerek yok dedi. Böyle çok ilginç bir sonuç alınca o arada ben kendim kullanmaya başladım. Ee, bizde böyle bir sonuç oldu. Yani iltihaplı eklem romatizması, ankilozan spondilit dokuz ayın sonunda tamamen hayatımızdan çıktı.